Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda şu anda piyasada satın alınabilecek en mantıklı elektrikli scooterları sizler için inceledim, araştırdım ve anlatacağım. Donanım, ürünlerin fiyatı ve kullanıcı yorumlarından yararlandığım bu listeye dilerseniz hemen başlayalım. İlk sırada Onvo markasının O V sıfır sıfır altı modeli var. Bu model saatte yirmi beş kilometre hıza kadar çıkabiliyor ve tam dolu bir şarjda gidebildiği maksimum mesafe yirmi beş kilometre. Onvo markasının bu elektrikli scooterında üç yüz elli watt motor gücü mevcut. Maksimum taşıma kapasitesi yüz yirmi kilo olan bu scooter yirmi dereceye kadar olan yokuşları kolayca çıkabilir. Alüminyum alaşımdan yapılan O V sıfır sıfır altı L C D bir ekrana sahip. Bu L C D ekran sayesinde hız, güç göstergesi ve kullanım modu göstergesini takip edebilirsiniz. Cihazın ön tarafında elektronik fren sistemi ve arka tarafında disk fren sistemi mevcut. sekiz buçuk inç petek dolgu tekerleğe sahip olan bu ürünün şarj süresi ise beş saat. Şu anda ülkemizdeki satış fiyatı iki bin yüz T L civarı. Listemizdeki en uygun elektrikli scooter modeli buydu. Listemizin ikinci sırasında E-Scooty markasının iki yüz elli watt motor gücüne sahip olan bir modeli yer alıyor. Bu model yirmi beş kilometre hıza ve maksimum tek şarjda yirmi beş kilometre menzile sahip. dört saatte tam şarj olabilen elektrikli scooter, katlanabilir özelliği sayesinde oldukça kolay taşınabilir yapıda. Bu scooter'da sekiz buçuk inç havalı lastikler kullanılmış. Fren olarak ise disk fren mevcut. Cihaz gece görünürlüğü için yan reflektörlere de sahip. Bu sayede scooterla gece sürüşleri yapmanız daha kolay. Dayanıklı alüminyum alaşım gövdeye sahip olan cihazın şu anki Türkiye fiyatı yaklaşık iki bin üç yüz T L. Listemizin üçüncü sırasında Volta markasının V T bir modeli var. Bu model altı yüz watt'a kadar çıkabilen bir motor gücüne sahip. yirmi kilometre menzile sahip olan cihaz iki üç saat arasında şarjını tamamen doldurabiliyor. on dört derece tırmanma kapasitesi bulunan ürünün ağırlığı ise on iki buçuk kilogram. Kolayca katlanabilir olması ve hızlı şarj özelliği sayesinde oldukça kompakt bir ürün olduğunu söyleyebilirim. yüz elli kiloya kadar taşıma kapasitesi bulunan ürün sekiz buçuk inç lastiklere sahip. Cihazın şu anki Türkiye fiyatı yaklaşık iki bin sekiz yüz T L. Sırada CityMate markasının Plus üç yüz elli watt motor gücüne sahip olan bir modeli var. Bu model maksimum yirmi beş kilometre hıza kadar çıkabiliyor ve şarjını üç dört saat içerisinde doldurabiliyor. Tam şarj dolumunda ise yirmi yirmi beş kilometre arasında bir kullanım sunuyor. on iki kilogram ağırlığa sahip olan ürün hızlı katlanır bir tasarıma sahip. Bu model ince alüminyum bir malzemeden imal edilmiş. sekiz buçuk inç ön ve arka tekerleklere sahip. Eco, orta ve hızlı olmak üzere üç adet sürüş modu mevcut. Ayrıca bu üründe hız sabitleyici özelliği de mevcut. Parlak ön far ve arka stop ledler sayesinde gece bu elektrikli skuturu sürmeniz hiç zor değil. on beş dereceye kadar olan yokuşlara çıkabilen scooter şu anda yaklaşık üç bin T L'lik bir fiyata sahip. Sırada Xiaomi Mi Essential elektrikli scooter modeli var. iki yüz elli watt motor gücüne sahip olan ürün maksimum yirmi kilometre hıza kadar çıkabiliyor. üç buçuk saatte tam şarj olan ürün yirmi kilometrelik bir kullanım mesafesi sunuyor. Cihaz Android ve iOS telefonlarla uyumlu bir biçimde çalışır. Yazılım güncellemesi ve uzaktan kilitleme gibi özellikleri destekleyen model teknolojiyle uyum sağlayan elektrikli scooter modellerinden birisi. Ayrıca fren lambası, zil ve reflektörler sayesinde trafikte gayet fark edilebilir bir kullanım deneyimi sunar. Tam dolu bir şarjda ortalama kırk dakika çalışan model on derece bir tırmanma açısına sahip. Cihazın ağırlığı yaklaşık on iki kilogram ve katlanabilir yapıya sahip. Scooter'ın açık haldeki yüksekliği yüz on dört santim ve katlanmış haldeki yüksekliği ise kırk dokuz santim olarak belirlenmiş. sekiz buçuk inç çapında olan pnömatik lastikler şokları etkili bir şekilde emer ve kaymayı önler. Arka tekerlekte rejeneratif yani geri dönüştürülebilir frenleme yöntemi, ön tekerlekte ise E A B S frenleme sistemi mevcut. Listemizde bulunan Xiaomi markasına ait en uygun elektrikli scooter modeli buydu. Şu andaki Türkiye fiyatı yaklaşık üç bin iki yüz T L. Listemizin altıncı sırasında Xiaomi Mi bir S modeli var. Mi bir S'in maksimum gücü beş yüz watt ve en yüksek hızı saatte yirmi beş kilometre olarak belirlenmiş. Tam şarjda otuz kilometrelik bir seyahat mesafesi sunuyor. on iki buçuk kilogram ağırlığa sahip olan alüminyum alaşımlı elektrikli scooter sekiz buçuk inç arka ve ön pnömatik lastiklere sahip. Bu scooterda rejeneratif frenleme ve disk frenleri de mevcut. Ön aydınlatmasında parlak bir ışık ve arka aydınlatmasında kırmızı ışık bulunan bu elektrikli scooter modeli yolda oldukça güvenli bir sürüş deneyimi sunuyor. Maksimum taşıma kapasitesi yüz kilogram olan Mi bir S şu anda üç bin beş yüz T L'lik bir fiyata sahip. Sırada Xiaomi markasının M üç yüz altmış beş modeli bir elektrikli scooter var. Motor gücü maksimum beş yüz watt'a kadar çıkabilen bu ürün maksimum yirmi beş kilometre hıza kadar çıkabiliyor. beş saatlik bir şarj dolumu sonrasında otuz kilometrelik bir menzil sunuyor. Cihaz tam dolu şarjda ortalama bir saatlik bir kullanım sunuyor. İnce alüminyum malzemeden imal edilen scooter oldukça sağlam yapıda. on iki buçuk kilogram ağırlığa sahip olan ürün katlanabilir durumda ve kolayca taşınabilir yapıda. Frenleme olarak rejeneratif frenleme yöntemi ve disk frenlerini kullanıyor. Ön tarafında yüksek parlaklı ışık ve arka tarafında bulunan kırmızı ışık sayesinde yolda daha güvenli bir sürüş keyfi sunuyor. yüz kiloya kadar taşıma kapasitesi bulunan cihaz sekiz buçuk inç lastiklere sahip. on dört derece bir tırmanma açısı sunan bu ürünün şu anki fiyatı üç bin sekiz yüz T L civarı. Listemizin son sırasında yine bir Xiaomi modeli var. Xiaomi'nin en popüler elektrikli skuterlarından biri olan Mi Pro ikiyi inceleyeceğiz. altı yüz watt maksimum güce sahip olan ürün yirmi beş kilometre maksimum hıza ve tam dolu şarjda kırk beş kilometrelik bir kullanıma sahip. Fakat bu kırk beş kilometrelik mesafeyi tam kullanmak için scooter'ın tam şarj olması gerekiyor ve bu da yaklaşık dokuz saat sürüyor. Cihazın ağırlığı önceki modellere bakaraktan biraz daha yüksek çünkü bataryası biraz daha büyük olduğu için cihaz on dört nokta iki kilogram bir ağırlığa sahip. yirmi derece yokuş tırmanabilme özelliği bulunan Mi Pro iki sekiz buçuk inç pnömatik tekerleklere sahip. Rejeneratif frenleme yöntemi ve disk frenleme yöntemi Mi Pro ikide de mevcut. Eco, orta ve spor olmak üzere üç farklı sürüş modu mevcut. Farları ve reflektörleri bulunan bu elektrikli scooter güvenli bir sürüş için gerçekten güzel bir tercih. Bluetooth bağlantısı ile Mi Pro ikiyi akıllı telefonunuz ile kontrol edebilirsiniz. Listemizdeki en pahalı ürün olan Mi Pro iki şu anda dört bin yedi yüz T L'lik bir fiyata sahip. Evet, incelememiz bu kadardı. Eğer beğendiğiniz bir model olduysa yorumlarda belirtebilirsiniz.